Arkadaşlar merhaba. Öncelikle tüm seyirci dostlarıma sevgi, saygı ve selamlarımı iletirim. Arkadaşlar ben Çanakkale Ayvacık, Gülpınar 1961 doğumlu Tacettin Görmezgöz. Namı değer baba adı Osman Berber Osman, Osman Görmezgöz. Arkadaşlar size kısaca özgeçmişimizi ve bisiklet hakkında bazı bilgiler sunmak istiyorum. Gülpınar'da ilk ve ortaokulu tamamladıktan sonra babamın mesleği olan berberliğe babamla beraber. 18 yaşına geldiğimde köydeki berberliğin yeterli olmadığını, beni yaşam boyu doyurmayacağını düşünerekten Çanakkale'ye berberlik mesleğini daha iyi durumda uygulayabilmek için Çanakkale'ye gitmeye karar verdim. Ve <clears throat> iyi ustalarımın yanlarında askerlik dönemime kadar Çanakkale'de berberliğimi yaptım. Önemli olan buranın ayarı. <laughs> Sivas ve Tokat'ta 20 ay piyade çavuş olarak askerliğimi tamamladıktan sonra Gülpınar'da daha iyi bir ortamda, daha iyi bir hizmet olarak Gülpınar halkına ve çevre köylere hizmet verdim. 89 yılında bir Hollandalı bayanla tanışarak Hollanda'ya 3 ay turist olarak gitmem gerekti. Almanya ve Hollanda maceralarım oldu. 3 ay. Hollanda dönüşümde Gülpınar'daki berberliğin de bana yetmeyeceğini düşünerekten Ayvacık ilçemize berber dükkanı açtım. Topluma daha iyi faydalı olabilmek amacıyla en az 20 tane genç arkadaşımıza berberlik mesleğini öğrettim. Ve şu anda 5 tane iş yeri benim öğrettiğim kişilerin kontrolünde çalışmaktadır. Bundan da gurur duyuyorum. Helali hoş olsun. 2000 yılından sonra düşündüm, 45 yaş dolaylarında artık gençliğe berber olarak hizmet veremez hale geldim. Hollanda ve Almanya maceralarımda bisiklet yoğunluğunu o ülkelerde gördüğümden aklımda hep bisiklet vardı. Ve bisiklet ustalığı vardı.
Berberliğimin son yıllarında 2002'de falan bu bisiklet tamirciliğine yöneldim. Berberlik ve bisiklet tamirciliğine kendi iş yerimde, berber dükkanımda 3 yıl devam ettim. Tabii ki kolay olmuyor. Hiçbir şey kolay değil. Yemek yemek bile insanı zorladığı zamanlar var arkadaşlar. Çok şükür bisiklet tamirciliğini de kendi kendime bir gün bir ustadan yardım almadan bisiklet tamirciliğini öğrendim. Bir anım da var. İkisi bir arada çalışırken, berberlik ve bisikletçilik bir aradayken bir anım var, size onu anlatayım. İstanbul'dan bir müşterim tıraş olmak için benim berber dükkanıma geliyor. Tabii ki ellerim yağlı bir pazar günü. Ellerim yağlı, bisiklet tamiri yapıyorum. Tıraş olmak istediğini söylüyor. Buyur edip müsait olan koltuğa oturttum müşterimi. Yan lavaboda ellerimi şampuan ve sıcak suyla, şofbenden gelen sıcak suyla yıkıyorum. Müşteri bana berber sen misin diye sordu. Ben de evet benim dedim. Sen mi tıraş yapacaksın dedi. Evet ben tıraş yapacağım dedim. Peki dedi, bu ellerle mi tıraş yapacaksın? Evet, başka bir elim yok. Bu ellerle size hizmet vereceğim dedim. Sen benim sağlığımı hiç mi düşünmüyorsun dedi. Ben de sizin sağlığınızda ne var efendim? Ben sıcak suyla ve şampuanla ellerimi temizliyorum. Siz acaba geldiğiniz noktada sabah kahvaltınızı kim hazırladı? Acaba o ellerini yüzünü yıkadı mı? Lütfen beyefendi kendinize gelin dedim. Beyefendi maalesef çıktı benim dükkanımdan gitti. Bugünlerimi hiç unutmuyorum. Arkadaşlar <clears throat> tabii ki artılarla eksilerle biz bugüne geldik. Ben 2005 yılında Ezine'ye geldim. Tabii ki beni Ezine'de tanıyan yoktu. Aç kaldım.
Yağlı tohumlar deposunda 2 yıl yem indirdim arkadaşlar. Hanımım dükkanımı bekledi. Geldiğimde bir tane iki tane iş geldiyse dükkana onları yaptım. Tekrar yem deposuna gidip yem indirdim. Şimdi bizim toplumumuz her şeyi hazır istiyor. Hiçbir şey hazır olmaz arkadaşlar. Ben şu anda çalışacak eleman bulamıyorum. Devletimizden her şey beklenmez. Devletin verecekleri farklıdır. İnsanın, kişinin üreteceği, yaratacağı, yaratıcılığı farklıdır. Toplumumuzda lütfen yaratıcı olun. Hazır beklemeyin. Ve şu anda çok şükür bisiklet tamirinde yetişmeyen bir işim var. 24 saat çalışsam, 24 saat çalışabileceğim iş var. Ama maalesef ki 60 yaşındayım. 60 yaşındayım. Artık yoğun çalışacak gücüm kalmadı. Arkadaşlar, sizden ricam, çevrenizi işe teşvik edin. Şu anda bisiklet yılda en az 1000 tane Ezine bölgesine bisiklet satılıyor arkadaşlar. Bunları yapacak benden başka hiç kimse yok. Bu çok acı bir olay. Bisiklet sektörü niçin küçük bir iş görünüyor veya iş bile değil deniyor? Arkadaşlar, otomobil tamiri kadar değerli bir iş. Bundan sonra daha da değerli bir iş. Arkadaş maalesef teknoloji, imalat çok değişti. Artık çok çeşit var. <clears throat> Yani insanlar geçimini temin edebilirler. Bisiklet sektöründe de alımı satımı var, kiralama işi var, tamiratı her zaman var. Bisiklet çocuklar tarafından daha fazla kullanıldığı için arızası çok fazla oluyor. Yani bisiklet işi bundan sonra daha da güzeldir. Bu arada iki tane yavru sahibiyim. Bir oğlum bir kızım var.
Hayatımız devam ediyor. Ama pazar günü de çalışıyoruz. Tatilimiz hiç yok. Denize ayağımızı sokamıyoruz çünkü yazın işimiz daha çok. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı tekrar sizlere sunuyorum. Hoşça kalın.